Günaydın, günaydın. Ahmet Taşpınar ben, MODADİL Akademisi'nin uzaktan eğitim stüdyolarından merhabalar arkadaşlar. Bugünkü haberimiz, bugünkü haberimiz neyle ilgili? İlk önce yine bir soru sorarak başlayalım. Elinde yeterince maddi imkanınız olsa ne yapmak istersiniz? Hatta nereye gitmek istersiniz? Sınırlarımızı zorlayalım. Dünyanın neresi demeyeceğim bu sefer. Dünya dışında nereye gitmeyi istersiniz? Bugünkü haberimiz içerisinde belirli bir maddi imkana sahip olabilecek arkadaşlara hitap edecek. Tabii bu bilmiyorum, e, bu haberimizi izleyen arkadaşlar arasında var mıdır? E, en azından aklımızın bir tarafından geçebilecek olan bir düşünceyle ilgili, uzaya gitmekle ilgili. Uzaya gidebilir miyiz? Bilmiyorum, gidebilir miyiz ama umudumuzu yitirmeyelim. Gelin haberimize başlayalım. Virgin Galactic sent a manned craft to the edge of the space on Friday, bringing the Richard Branson funded company one step closer to sending paying tourists into space. Şimdi bir şirketimiz var, Virgin Galactic diye. Bu şirketimiz manned craft, yani insanlı uzay aracını cuma günü uzayın eşiğine gönderdi. Uzayın uç kısmına gönderdi. Ki bu da, ki bu da diye çevirelim veya ve diye çevirebiliriz virgül verb ing'yi. Richard Branson Funded Company, yani Richard Branson'ın fonladığı, destek verdiği şirketi bir adım daha uzaya parasını veren turistleri uzaya göndermeye doğru bir adım daha attı. Dikkat ederseniz elimizde bir şirket var. Bu şirkete veriyorsun parasını, veriyorsun neyse karşılığı, uzaya seni göndermek için bir adım daha atmış. Ve insanlı bir uzay mekiğini uzayın, uzayın bir kenarına, yani o atmosferin bittiği yere diye herhalde çevirebiliriz, göndermiş. Cuma günü gerçekleşmiş bu olay. Manned craft ifadesindeki manned ifadesi insanlı. Kolay bir ifade. Craft yerine uzay aracı yerine space vehicle, space shuttle, space probe ifadeleri kullanılabilir. Edge, brink, threshold ve verge ifadeleri kullanılabilir edge yerine. Çok güzel bir kelime edge. Bringing virgül verb ing, yani adjective clause kısaltması olarak burada notumuzu düşmüşüz. Which brings ifadesinin kısaltması olarak ki bu da diye çevirdiğimiz e, dizilim olacaktır. Close to yakın, to prep ile kullanılıyor. Dikkat edelim. Ve send fiilinin ing takısı alması da kendinden öncesinde gelen to edatından kaynaklanıyor.
Two months after its inaugural flight, Unity reached an altitude of ninety kilometers with passenger and astronaut trainer Beth Moses on board. İlk uçuşundan sonraki iki ay içerisinde Unity, bu tabi bizim uzay mekiğimizin adı olduğunu çıkartıyoruz anlamdan. Unity ismindeki uzay mekiğimiz doksan kilometrelik bir irtifaya, doksan kilometrelik bir yüksekliğe ulaşmış. İçerisinde bir yolcu var. Bir de astronot eğitimcisi Beth Moses varmış içinde. Inaugural ifadesi yerine debut, ilk çıkış ifadesini kullanabiliriz. Dikkat ederseniz reach fiili ulaşmak, get to ya da come to ifadeleri kullanılabilir. Altitude, irtifa, yükseklik. Height, elevation isimleri gelebilir. Trainer, eğitici, educator ya da trainman şeklinde kullanılır. On board'u güvertede, uçakta, mekikte veya gemide diye kullanabiliriz. Aboard ifadesi de on board yerine kullanılabilen bir ifade. Around six hundred people have paid a, paid a deposit to fly on one of Virgin's suborbital flights, including Justin Bieber and Leonardo DiCaprio. İçinde bu ünlülerin de bulunduğu, Justin Bieber ve Leonardo DiCaprio'nun da bulunduğu yaklaşık altı yüz kişi, yaklaşık altı yüz kişi depozito ödemiş. Parasını ödemiş. Parasını ödeyince güvenlik altına alıyor böylece. Ödemiş. Ne için yalnız? Dikkat ederseniz bu Virgin'in, bahsettiğimiz bu şirketin yörünge altı uçuşlarından birinde uçmak için parasını ödemiş bu kadar vatandaş. Yaklaşık yerine around ifadesi yerine roughly, practically, approximately ve nearly zarfları kullanılabilir. Bunları biliyoruz. Suborbital yörünge altıydı. Including gibi anlamdaki including yerine de like, such as kullanılabilir. Efendim bugün güzel bir haberle karşı karşıyaydık. Güzel bir haber. Niye? En azından e, sıradan olmayan insanların, tabii bu maddi olarak sıradan olmayan görüşü, e, düşünceleri, umutları yerine getirmek üzere gerçekleşecek bir haber. İnşallah biz de paramızı biriktirip bu arkadaşlarla beraber yolculuk yapabiliriz diyelim ve bu haberimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere. MODADİL Akademisi'nden iyi günler dileyelim. Ee, YouTube kanalımızı takip etmeyi ve bu videoyu da likelamayı unutmayın.